17. yüzyıl ıslahatları ile dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Peki 17. yüzyıl ıslahatları neden başarısız oldu? 1. Yapılan ıslahatlar kişilere bağlı kaldı. 2. Halkın desteği alınamadı. 3. Saray, ulema ve asker çıkarlarına ters olduğu için yapılan ıslahatlara karşı çıktı. 4. Avrupa yapılan ıslahatlarda örnek alınmadı. Ve 5. Islahatlar baskı ve şiddetle benimsetilmeye çalışıldı. Bakın tekrar söylüyorum. 17. yüzyıl ıslahatlarının başarıya ulaşamamasının temel sebepleri nelerdir? 1. Kişilere bağlı kaldı. 2. Halkın desteği alınamadı. 3. Saray, asker ve ulema karşı çıktı. Neden? Çıkarlarına ters olduğu için arkadaşlar. Avrupa örnek alınmadı ve ıslahatlar baskı ve şiddetle benimsetilmeye çalışıldığı için arkadaşlar. Önemli bir ismimiz var arkadaşlar. Tarhuncu Ahmet Paşa. Osmanlı Devleti'nde kişilerden ve kurumlardan devletin alacaklarını tahsil ediyor arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi yapan kişi Tarhuncu Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Tarhuncu Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi oluşturan kişidir arkadaşlar. Ve bunun üzerine daha sonra kişilerden ve kurumlardan devletin alacaklarını tahsil ediyor. Daha sonra idam ettiriliyor arkadaşlar. Peki neden? Çıkarları bozulan kişiler tarafından Tarhuncu Ahmet Paşa idam ettirilmiştir arkadaşlar. İkinci Osman dönemiyle devam edelim arkadaşlar. İlk ıslahat yapan Osmanlı Padişahı 2. Osman'dır. Hotin Seferi sırasında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü. Saray dışı evlilik yaptı arkadaşlar. Bu sosyal alanda yapılan ilk ıslahat olarak da geçer. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtladı. Yedikule zindanlarında şehit edildi arkadaşlar. Peki neden şehit ediliyor arkadaşlar? 2. Osman Yeniçeri Ocağı'nı Hotin Seferi sırasında kaldırmayı düşünüyor ve bu düşüncesi için belli bir temeller atmadan bazı kişilerle bunu paylaşıyor. Tabi yerin kulağı vardır atasözümüzden yola çıkacak olursak bu söz Yeniçerilere ulaşıyor bu haber ve bunun üzerine arkadaşlar 2. Osman şehit edilmiştir Yedikule zindanlarında. Burada önemli bir notumuz var. Avrupa'da 30 yıl savaşları yaşanırken tahta 2. Osman vardır. Bakın tekrar söylüyorum. Avrupa'da 30 yıl savaşları yaşanırken Osmanlı Devleti'nin tahtında 2. Osman vardı arkadaşlar. Gelelim 1. Ahmet. Ekber ve Erşet sistemini getirmiştir. Ekber en büyük, Erşet ise en akıllıydı arkadaşlar. Hatırlarsak tahta çıkacak padişahı belirlerken en büyük ve en akıllı kişiyi seçiyorduk. Burada bir notumuz daha var arkadaşlar. 4. Murat alkol, tütün ve kahvehaneleri yasaklıyor. Peki neden? İstanbul yangınları sebebiyle arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. 4. Murat'ın alkol, tütün ve kahvehaneleri yasaklamasının temel nedeni İstanbul yangınlarıdır.